Merhaba balık burçları. Açılımımıza başlamadan önce bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, şimdi bugünlerde sizin odak noktanızdaki konu, öncelikle ona bakacağız. Açılımın tam ortasında bulunan kart, ölüm kartı çıkmış. Şimdi belki de bir uzaklaşma enerjisi içinde olabilirsiniz. Ee, belki de yakın zamana kadar sizin için çok önemli olan, çok sevdiğiniz bir şey, bir konu ya da bir kişi ya da bir davranışınız, bir alışkanlığınız, bir prensibiniz de olabilir elbette. Bundan yavaşça uzaklaştığınızı fark ediyor olabilirsiniz. Sizin için artık eskisi kadar önemli olmadığını yavaş yavaş fark edecek olabilirsiniz. Şimdi burada tabii ki artık bize faydası dokunmayan ya da gelişimimize katkıda bulunmayan şeyler hayatımızdan tabii ki yavaşça uzaklaşmalı, çıkmalı ki yenileri hayatımıza gelebilsin. O yüzden bunlar elbette normaldir. Bizim gelişimimiz için olması gereken şeylerdir diyor ölüm kartı. Bir değişim, dönüşüm yaşanabilir. Bakış açısı değişikliği olabilir. Ama bunlar bizim faydamızadır diyor. Onun haricinde bakın araba kartını görüyoruz burada. Şimdi araba kartı tabii ki bir yolculuğu da ifade edebilir. Bir yere taşı, yeni bir yere taşınabilirsiniz. Yeni bir şehre, yeni bir eve. E, tabii ki bunlar da olabilir. Ama onun haricinde bir koşul değişikliğini de ifade eder aslında. Hayatımızda var olan bir konuyla ilgili, bir yol, yöntemle ilgili bir değişikliği, buna gönüllü olmayı da ifade eder. Ve tabii ki hayatımızın dizginlerini elimize almamız gerektiğini de söyler. Yani bazı şeyler istediğiniz gibi ilerlemiyorsa, olmuyorsa bununla ilgili olarak hani başkaları bir şeyler yapsın diye beklemeyin. Burada kontrolü siz elinize almalısınız. Eğer raydan çıkmış bir konu varsa, kontrolden çıkmış bir konu varsa bunu siz yapacağınız bazı yeniliklerle, değişikliklerle siz tekrar rayına oturtabilirsiniz. Yani bu konudaki potansiyelinize güvenmelisiniz diyor araba kartı. Yeniliklere açık olmanız gerektiğini söylüyor. Yenilerin, yeniliğin iyi şeyler getireceğini söylüyor.
Aynı zamanda. Evet, şimdi aynı zamanda bakın burada kılıç yedilisini de görüyoruz. Şimdi burada tabii ki belki de bir konuda yanılmış olduğunuzu fark edebilirsiniz. İşte burada bu uzaklaşma enerjisi zaten bundan kaynaklı da olabilir belki de. Bir konuda dediğim gibi yanılmış olduğunuz, yani belki de bildiğiniz bir şey, bir konu hakkında da olabilir bu. Bir kişiyi değerlendirmeyle de ilgili olabilir elbette. Ve bunu yaşadığınız anda da sanki sisli puslu bir havanın içindeymişsiniz gibi ne yapacağınızı bilemiyor da olabilirsiniz. Ne tarafa döneceksiniz, nasıl adım atacaksınız vesaire. Ama burada duygularınıza dönük olmayın, duygusal tepkiler vermeyin diyor burada. Moraliniz bozulmuş olabilir, siniriniz bozulmuş olabilir vesaire. Hemen bunun üzerine çıkmalısınız. Aklınızı mantığınızı kullanarak ben ne yapabilirim acaba diye düşündüğünüzde hani belki de uzun vadeli bir plan yapmalısınız ya da sonraki aşamalarını da düşünmelisiniz. E, bu şekilde olduğu takdirde siz bu işin içinden çıkabilirsiniz ve bu durumu telafi edebilirsiniz diyor. Tabi burada iki resmi de, iki tarafı da görüyoruz. Kılıç yedilisinde. Belki de o ta- diğer tarafsınızdır siz. Belki de bakın çok çalıştığınız, çabaladığınız, gayret ettiğinizi ama bunun belki de takdir edilmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama sonuçlarıyla ilgilenmeyin diyor kılıç yedilisi burada. Siz olması gerekeni yapıyorsunuz, doğru olanı yapıyorsunuz. Eninde sonunda bu fark edilecek elbette. O yüzden siz bu şekilde davranmaya da devam edin diyor Kılıç yedilisi. Geçmiş ya da sebep kartlarına baktığımızda bakın araba kartının üzerinde değnek üçlüsünü görüyoruz. Var olan bir şeyin geliştirilmesi, büyütülmesi ya da bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir planımız, bir fikrimiz olduğunu söylüyor. Ve bu konuda da kendimizden şüphe etmememiz gerektiğini söylüyor. Tam manzaraya olması gereken yerden bakıyoruz. Bu konuda kendimizden şüphe etmemeliyiz. Detayları da görebiliyoruz. Sonucu da doğru değerlendirebiliyoruz. Ama bunları hayata geçirmeyle ilgili belirli bir zaman olabilir. Bunun da farkında olun ama bunu hayata geçirmek konusunda tereddüt etmeyin de diyor. Aşıklar kartını görüyoruz yanında ölüm kartının üzerinde bakın. Belki de duygusal konularda hani böyle bir enerji içinde olabilirsiniz. Ya da tabii ki burada ikilemde kaldığınız bazı durumlar vardır mesela. Onlarla da ilgili olabilir bu değişim dönüşüm süreci, bu bakış açısı değişikliği. İki seçenek arasında kalmışsınızdır. Seçeneklerden bir tanesi sizin rutininizde kalmayla ilgilidir. Zahmetsizdir, risk içermiyordur. Diğer seçenek ise tabii ki bunun tam tersi ve aşıklar kartı ikinci seçeneği seçmeniz yönünde bir tavsiye içerir. Çünkü orada öğreneceğiniz bir şey var, onu kaçırmamalısınız diyor. Şimdi yanında da denge kartını görüyoruz bakın.
Kılıç yedilisinin üzerinde olan kart. Şimdi denge kartı tabii ki ölçülü olmamızı tavsiye ediyor. Duygularımızı, düşüncelerimizi yaşarken de bunları ifade ederken de abartıya kaçmadan dengeli bir pozisyonda olmamız gerektiğini, bunların bugünlerde işimize yarayacağını söylüyor. Ve tabii ki burada empatinin kartı. Yani burada belki de burada yanılmış olduğunuz konular ya da işte takdir edilmiyorsunuz diye düşünüyorsunuz mesela. Belki de o kişinin ya da kişilerin yerine koyacaksınız kendinizi, belki de bu şekilde anlayacaksınız. Hani istediğiniz şeyler neden istediğiniz gibi olmuyor, neden takdir edilmiyorsunuz vesaire, bunlarla ilgiliyse eğer. Dediğim gibi empati kurmanız gerektiğini, gurur kibir yapmadan karşınızdaki kişinin haklı olduğu tarafları belki de anlamaya gayretli olmanız ve bu konuda gönüllü olmanız gerektiğini de söylüyor. Gelecek kartlarına baktığımızda araba kartının hemen altında Kupa Prensi'ni görüyoruz. Kupa Prensi yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Size yardımcı olacak olabilir. Onun haricinde tabii ki kendinizi hazır hissettiğiniz bir konu da gündeminize gelebilir. Sevdiğiniz, eğlenceli, hoşunuza gidecek bir şey. Burada belki bir davet alabilirsiniz. Mesela bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Çok hoşunuza gidebilir, çok eğlenebilirsiniz. Ama tabii burada belki de bir ilişkiye hazır hissetme durumu da olabilir. Bazı şeyleri artık geride bırakmışsınızdır mesela. Araba kartında da bahsettiğim gibi belki de hayatınızın ya da yolunda gitmeyen şey her neyse bununla ilgili olarak artık bunu yapabilirim ben deme durumu da olabilir bu tabii ki. Bunu yapabilirim demeyle ilgili, yani kendinizi hazır hissetmeniz bununla da ilgili olabilir. Ya da bir hobiniz mesela, uzun zamandır belki de vakit ayıramıyordunuz ama artık ben bununla da meşgul olabilirim de diyebilirsiniz. Fakat burada tabii çok güçlü bir pozisyonda da görmüyoruz tabii prens kartı olduğu için. Küçük bir belki de olumsuz gelişmede hemen bu ruh halinden çıkabilirsiniz ama Kupa Prensi diyor ki madem bu pozisyona geldiniz, bunu sağlamlaştırmak için elinizden gelen ne varsa bunu yapmalısınız diyor. Şimdi ölüm kartının hemen altında bakın olayın durumu, belki de detayını görüyor olabiliriz burada. Şimdi tükendim dediğiniz bir nokta tabii ki burada daha fazla ilerleyemiyorum, artık bir şey yapamıyorum dediğiniz bir noktaya gelmiş olabilirsiniz. Şimdi belki de burada bakın geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. O yüzden burada kendi payınızı da kabul etmeniz daha sonra kendinizi bu pozisyona sokmamanızla ilgili olarak faydalı olabilir. Tabii bu durumu yaşadıktan sonra Bir süreliğine en azından hiçbir şey yapmayın diyor kılıç onlusu. Öncelikle burada hem ruhsal hem de fiziksel olarak acaba hani ne kadar etkilendiniz bu durumdan? Bunun önce bir tespitini yapmanız lazım. Bir kendinize zaman tanıyın diyor. Ama çok kısa bir süre içerisinde siz bu ruh halinden çıkacaksınız. Güneş yükselmekte zaten. Ondan dolayı hemen ne yapacağınızı planlamaya, düşünmeye başlayın diyor. Eğer bu aşamaya geldikten sonra eğer bir şey yapmazsanız bu konuda ya da bu kişiyle ilerlemeye ilerlemeyi istemezseniz size hiçbir şey diyemezler zaten diyor. Ama yine de bu konuda ilerlemeyi seçebilirsiniz. Fakat duygusal olmayın, isteklerinizi ya da ön planda tutmayın. Aklınızı mantığınızı daha çok ön planda tutarak, kendinizi korumaya altına alarak, bunu daha ön planda tutarak devam da edebilirsiniz elbette. Ama dediğim gibi burada bir süre en azından hiçbir şey yapmadan bekleyin, geri çekilin de diyor. Evet, son olarak da adalet kartını görüyoruz. Bakın burada kılıç onlusunun tabii sebebi ve sonucu olarak da görüyoruz aynı zamanda. Adalet kartı resmi bazı işleri tabii ki e, ifade eder. Bunlarla ilgili olumlu gelişmeleri e, anlatır. E, belki de olumlu bazı haberler de alacak olabilirsiniz. Ama tabii ki burada belki de sizin dürüst, adil, açık sözlü olmanızı gerektirecek bir e, konuya da götürebilir, bir duruma da götürebilir sizi burada e, kılıç onlusuna bahsettiğim konular. E, siz zaten dediğim gibi bu şekilde tanınıyorsunuz ve böyle bir konu karşınıza çıkabilir. Bu şekilde davranmak belki size biraz riskli gelebilir ama içinizden gelen sese kulak verin, o sizi uyaracak. E, asıl bu şekilde davranmazsanız belki de yani istemediğiniz bazı şeyler olabilir. Burada olayı, durumu kavramaya ve can kulağıyla karşınızdaki kişiyi dinlemeye de gayret edin diyor. Yani olayı hafife almak, burada belki de bir hata olabilir ya da bir şey olmaz nasılsa diyerek ciddiye almamak yine dediğim gibi sizi daha sonra belki de canınızı sıkacak bazı şeylerle karşılaştırabilir. O yüzden siz burada ne yapılması gerekiyorsa ciddiyetle, sorumluluk bilinciyle bunu yapın ve de korkmadan bu şekilde davranın. Dürüst, adil, açık sözlü, artık hangisini kapsıyorsa o şekilde sonuçlarından korkmadan bu şekilde davranın. Korktuğunuz gibi de olmayacak diyor. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi kılıç üçlüsünde görüyoruz.
Şimdi kılıç üçlüsü, olmasını istediğimiz bir şey olmaz ya da olmasın dediğimiz şey olur. Bundan kaynaklı kalbimiz kırılabilir, sinirimiz bozulabilir biraz. Ama burada yine duygusal tepkiler vermemeliyiz, duygusal davranmamalıyız. Aklımızı mantığımızı yine ön planda tuttuğumuzda bir şeyi bırakmamız gerektiğini göreceğiz orada diyor. İnat etmemeliyiz burada. Belki de çok uzun, çok kısa bir süre öncesine kadar çok sevdiğimiz, önem verdiğimiz ya da bize çok faydası dokunan bir şeydi o. Ama artık daha çok sinirimizi bozan bazı gelişmeler oluyor genel olarak olabilir. Ondan dolayı burada bu şekilde düşündüğünüzde artık size faydası olmayan, zevk ve destek vermeyen bir şeyi bırakmanız gerektiğini söylüyor. Bu tabii ki bir kişiyle olan ilişkimizle ilgili de olabilir. Ama mutlaka öyle olmak zorunda değildir. Hayatımızın içerisinde var olan bir konu, uygulama, yol, yöntem, bakış açımız ya da bir prensibimiz, alışkanlığımız böyle bir şey de olabilir. Neyi bırakmamız gerektiğini bulup bunu bırakmamız gerekiyor diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Planları tıkır tıkır işleyenlerden misin yoksa aksayanlardan mı? Birinci gruptaysan kendini iyi hissetmek için rutinler yarat. İkinci gruptaysan fırsatların orada. Bil. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.